Hepinize selamlar sevgiler canlarım ciğerlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber belediye binası 12 köyümüzde, yani narkoz hesabımızda çatır çutur yükseltmeler yapacağız. Az daha üçlükler diyecektim. O kadar çok üçlük atıyorum ki bu ara, yani yükseltmeler yerine üçlük de diyebilirim gerçekten de. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burada klan oyunları ödülümüz var. Efendime söyleyeyim, bu arada aşırı derecede yeşil taş harcamayı planlıyorum. Yani kalp krizinden girebilirsiniz. Yorumlara gelip sakın bana sövmeyin, tamam mı? Benim bir sürü hesabım var. Ayrıca video çeken biriyim. Bu yeşil taşlar bu videolara değer gibime geliyor. O yüzden harcıyorum arkadaşlar. Burada lig puanlarımız var arkadaşlar. Ondan sonracığıma kaç tane var lig puanı? 273. Geliyorum burada. Büyülü öğeler kısmında arkadaşlar çekişlerimiz var, kitaplarımız var, ürünlerimiz vesaire vesaire. Her şey burada görmüş olduğunuz üzere dolu. Şimdi laboratuvarımız 7 günlük. Onu şimdi birazdan yeşil taşla bitireceğim. Ondan yana sıkıntı yok. Ganimet depolarımız full arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere efendim anam. Ana burada her gün bir tane bir bedava mı verecek, depo dolu. Tamam, sıkıntı yok. Birazdan lig savaşlarına giderken onu satarız efendim. Şurada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar baskın madalyalarımız bayağı bir var. Buradan kale iksirimiz veya işte ihtiyacımız olan neyse artık onlar da keyifli bir şekilde çekilir. Sizden tek ricam arkadaşlar, biliyorsunuz çok ciddi emek sarf ediyorum bu videolara. Lütfen like atıp yorum yapıp bir de abone olmayı unutmayalım. Yani bunlar paralı değil diyelim. Ya 2 saniyeniz alır, bunlar paralı değil. Lütfen bana destek olun.
Alayım mı?
Ağlamaya gerek yok. Ben şimdiden yaptığınızı hissediyorum arkadaşlar. Hazırsanız artık yükseltmelere geçmek istiyorum. Her zaman söylemişimdir. Benim adım Metehan Bostancı. Benim için her zaman öncelik ataktır kardeşim. Her zaman öncelik ataktır. Yani nedir? Hero'lardır. Laboratuvardır arkadaşlar. Yükseltmelerimi bunları baz alarak yapacağım. Şimdi Barbar kralımız gördüğünüz üzere arkadaşlar kraliçeme nazaran biraz geride. Lakin ben hero'larımı genel olarak stabil götürme taraftarıyım. Ancak burada kitabım vesaire çok olduğu için arkadaşlar kitabımla Barbar Kralı basıp çekiçlerimle de muhtemelen kraliçeyi basarım diye tahmin ediyorum. Bunun öncesinde arzu ederseniz şuradaki devi bir bitirelim efendim. Tam tamına 1005 yeşil taş arkadaşlar, sakın sövmeyin. Dediğim gibi size ve videoya değer. Buradan kardeşim devi 9. seviyeye, yani evet 9. seviyeye göndermek suretiyle basıyorum. Bu arada devi neden basıyorsun falan demeyin abi. Belediye binası 12'de dev bir iş yapıyor, diş yapıyor. Ben diğer hesabımdayken belediye binası 12'de arkadaşlar devle inanılmaz saldırılar yapıyordum. Zaten devi de maxladıktan sonra size harika belediye binası 12 videoları çekeceğim. Ya ben şunu fark ettim arkadaşlar. Belediye binası inanılmaz ara bir ordu. Ara bir belediye. İnsanlar 13'te orduları var. O 14'te orduları var ama belediye binası 12'de gerçekten zorlanıyorlar. O yüzden ben belediye binası 12'ye bu ara biraz ağırlık vereceğim.
Her neyse, uzun lafın kısası kardeşim. Ben şu koca olanı 1005 yeşil taşa bastım gitti. Allah, 1005 yeşil taş gitti. Vallahi ben söylediğinizi şu anda duyar gibiyim arkadaşlar. Kulağımda hafiften çınlamadı değil. Evet, 9. seviyeye maxladık arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz üzere. İşin doğrusu şu anda hibrite ağırlık verebilirim ama Valkyrie bence çok daha önemli gibime de geliyor açıkçası. Valkyrie'yi mi bassak acaba diye de düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ben Valkyrie prosuyum. Yani Valkyrie'siz bir hiçim. Valkyrie benim için aşırı önemli. Çünkü şifacımı da vesaire de basmışım. Devle ne saldırısı yapabiliriz? Büyücü saldırısı yapabiliriz aslında. Spam büyücü, spam saldırıları çok zevkli oluyor. Büyücüyü basabilirim. Buz golemimiz ne durumda? Buz golemini basabilirim arkadaşlar. Buz golemi de 160 bin be kardeşim. Çok ciddi para istiyorsun. Arkadaşlar ben galiba Valkyrie'yi basacağım. Çünkü dediğim gibi bana göre en güçlü ordu her zaman için Valkyrie'dir. Şu Valkyrie'yi bir gönderelim canlarım. Diyeceğim de bir saniye abi. Bu arada bir tane canlı lig savaşı var. Onu izletemem şu anda size. Lig savaşları videosuna geçeceğim birazdan çünkü. O zaman izletirim. Arkadaşlar ben balonu bastıysam balonu basmamışım gerçi lan. Neyi basacağım ben? Çok kafam karıştı şu anda. Acaba tazıyı mı bassak arkadaşlar? 190 bin kare iksir çok ciddi bir maliyet. 5. seviyeye gönderirsek tazıyı bayağı kafamız rahat eder aslında. Ben galiba kardeşim tazıyı çekişle basmak istiyorum arkadaşlar. 190 bin kare iksirden ve tamamen 14 günden tasarruf etmek adına canlarım ciğerlerim tazımızı da 5. seviyeye gönderdim. Gitti. Allah be. Ne güzel bastım var ya. Basışlarım çok kuvvetli gerçekten. Yorumlara yazıyorsunuz. Bu benim tezim değildir arkadaşlar. Bunu tamamen siz söylüyorsunuz. Yani kritik askerlerin pek çoğunu bastığımı düşünüyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere tek sıkıntı yaratacak şey Valkyrie'yi basmamam arkadaşlar. Onu da dediğim gibi basacağım. Ancak tazıyı bastığıma göre tabii ki balonu basmam çok daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. O yüzden ben de 13 gün 12 saatlik süre zarfında balonu bastım. Gitti efendim. Harika. Balonu da gönderdiğimize göre, devi de fulllediğimize göre, tazıyı da fulllediğimize göre bundan sonra yavaş yavaş arkadaşlar ben büyülere geçerim. Ondan sonra okçumu vesaire basarım hızlı bir şekilde. Vallahi bu hesabı da gayet hızlı bir şekilde yükseltiyoruz ve fullüyoruz. Elimize, kolumuza sağlık arkadaşlar. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Şöyle bir bakayım tekrardan. Kahraman iksirini ne dedik? Kahramanlar kitabını ne dedik? Barbar'da kullanırız dedik. Kare iksirimizden şöyle biraz oynama yapalım arzu ederseniz arkadaşlar. Barbar kralımızı basıp şuradan bastım kardeşim Barbar Kralı. Barbar kralımızı da hemen şöyle kitapla bitirip bir an önce 53. seviyeye gönderdim. Gitti. Şak. Evet. Barbar Kral şu an bayağı güçlendi. Bunu 55 yaptıktan sonra arkadaşlar artık yani belediye binası 12'de çok rahat videolar çekebilirim gerçekten de. Çünkü 55. seviyeden sonra aşırı iş yapmaya başlıyor Barbar Kral'dan. Kraliçe zaten arkadaşlar şu anda 56. seviye, gayet iş yapıyor. Her türlü götürüyor beni. Tabii ki bir 60-65 seviyeyi kraliçenin yerini tutamaz ama yani yine de yapıyor.
Arkadaşlar öyle böyle değil. İnsanlar hero basamıyor. Yani belediye binası 12'de ben çok rahat bir şekilde görüyorum. Adam 40 seviye hero'larla geziyor. O yüzden bizim şu an bu hesabımız altın değerinde yani. O kadar rahat söyleyeyim size. Şimdi kardeşim buradan altınlarımızı biraz harcayalım da şu klan kalemindeki ganimetleri çekmek istiyorum. Tabii ki arkadaşlar şu anda en mantıklı şekilde duvarlarımı harcayabilirim. Ancak şöyle benim savunmalarım ta belediye binası 11'den kalma. Savunma hiç basmadığım için bir savunma basmak istiyorum. Cehennem Kulesi'ni basalım ya. Bir tane ağır savunma basalım abi. Şunu bir gönderelim arkadaşlar. 4 tane inşaatçım var çünkü bayağı varlar. Hatta şuradan gelelim. Bir de üretim arttırmaya tıklayalım arkadaşlar. Ganimet bu ara bol bol lazım bizlere. Şimdi kardeşim geldim buradan bütün ganimeti şöyle kolaylıkla çekiyorum. Depolarım hasbelkader fullendi diyebilirim arkadaşlar sizlere. Bu arada bir tane daha kitabım varsa bir yeşil taşı daha harcayıp arkadaşlar bir kahramanlar kitabı daha alırım. Vallahi alırım. 1000 abi ne yeşil taş harcadık be. Barbar Kralı bir daha basmamız yok mu? Tabii ki de var. Tabii ki de var. Basacağım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Bu videoda bol bol harcama yapacağım canlarım ben size. Şuradan Barbar Kral için biraz daha kara iksir topladım. Yeterli değilmiş. Burada yok değil mi? Yok, burada yok kardeşim. Şuradan tekrardan çektim. Bu arada arkadaşlar Barbar Kral kostümümüzü bence Piksel Kral kostümümüzü alabiliriz. 54. seviyeye gönderme şerefiyle şöyle <clears throat> pardon. 54. seviye gönderme şerefiyle efendim Piksel Kralım kostümümde giydirebileceğimi düşünüyorum. Çok kasıyor gibi. Bu ne garip bir yaratık ya. Tövbe tövbe. Ben bunu yeni alıyorum. Çok garipsedim şu anda gerçekten de. Her neyse. Zaten Supercell bedava bir şey yapıyor. Altında fazla bir şey aramamak lazım. O yüzden Barbarımı da efendim şöyle yükseltmeye gönderdim. Tekrardan arkadaşlar kitabımla rahat bir şekilde bitiriyorum. 54. seviyeye gönderdik. Artık bayağı iş yapacaktır arkadaşlar. Sadece bir seviye kaldı 55 için. O da gayet rahat bir şekilde gelir. Liglerden sonra onu da kolaylıkla basarım diye düşünüyorum. Şimdi şu çalı çırpıları azıcık bir toplayalım abi. Ondan sonra devam edelim. Bu arada ardı ardına lig savaşları geliyor. Şu an gerçekten girmemek için kendimi zor tutuyorum ama tamamen lig saldırılarına videoma bırakacağım arkadaşlar. Anam! Burada bu var daha. Vallahi ben burayı unuttum. Ben burayı unuttum abi. Hemen burayı toparlayalım. Bir yükseltme daha patlatalım. Geldim aldım bunu. Buradan ganimet alalım. Buradan bu güç iksiri miydi? Güç iksiri alabiliriz aslında ya. Yok ya, yeşil taş alacağım abi ben. Ondan sonra şuradan bir ganimet daha. Şuradan bir kara iksir daha patlatalım arkadaşlar. Bir de şuradan rün patlatalım. Allah! Müthiş. Bu hesap var ya uçuyor kardeşim, uçuyor. Ulan biz koruyucuyu geride bıraktık burada. 22. seviye bayağı düşük ha.
Olsun, sıkıntı yok. Onu da hallederiz artık bir şekilde. Arkadaşlar ben müsaadenizle artık kraliçemi çekiçle 2 seviye birden atlatmak istiyorum. Çünkü 56, 57, 58 seviye kraliçe olacak ve çok ciddi bir rakam bence arkadaşlar. Gerçekten bayağı güçlenecek. Hatta şöyle yükselt diyelim bakalım ne. 13 hasarı birden artıyor. İsabet puanı da artı 59 artıyor arkadaşlar. Gayet verimli. Çekici her türlü değer arkadaşlar. Bu arada başka çekiç alabilirsem yine alacağım. Aynen öyle, alabileceğim. Abi ben büyü çekici mi kullanmayı unuttum ya. Allah kahretmesin. Ulan şu yükseltme videolarında hep şey bakıyorum ya. Ulan şunu iptal mi etsek acaba? İptal edince ganimet geri geliyor muydu ya? Ben bunu hatırlamıyorum. Dur bakayım şunu bir... Dur, iptal nereden ediliyor? İptal edilmiyor galiba. Vay anasını ya. Vay anasını ya. Şuradan ne güzel dondurmayı basardık arkadaşlar. Dondurmamız çok geride. Neyse, sıkıntı yok abi. Buradan kraliçemi arkadaşlar artık 57. seviyeye göndermek istiyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Çekiciyi kafasına koydum. Allah! 57. seviye bir kraliçemiz var artık. Aşırı güçlü. Belediye binası 12'de 57. seviye kraliçe gayet iyi arkadaşlar. Tabii ki de yine söylüyorum, 1.65 seviye etmez. Bu seviyede bu hero'lar bence gayet olanaktır ve yeterlidir arkadaşlar. Şuradan zaten 58 yapacağım birazdan, o yüzden içim daha daha rahat. Hemen geldim tekrar kahramanlar çekicin aldım canlarım benim. Bunu da kraliçemin kafasına vurdum. Gitti. Harika. Artık 60 seviyeye bir şey kalmadı. Sadece 2 seviye kaldı. 60 seviyeden sonra da arkadaşlar zaten kraliçeyi kimse tutamıyor. 60 seviyeden sonra köyün yarısını zaten hero'larla fırlıyorsun. Öyle bir durum söz konusu. Dediğim gibi benim burada biraz koruyucum geride ama can sıkacak raddede değil arkadaşlar. Yani barbar kralımın seviyesi gayet iyi. Kraliçemin gayet iyi. O yüzden şu anda koruyucumu pek sallamıyorum. İşin doğrusu şuradan şunları da boş durmasın abi. Yavaş yavaş toplayalım. Buradaki ödülleri aldık. Şimdi ne kaldı? Rünlerimiz var. Yan köye geçeriz birazdan. Büyücü çekicimi kullanamayacağım arkadaşlar. Ve tabii ki burada bol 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 iksirimiz var. Yani haftalık fırsatlarımız var arkadaşlar. Baskın madalyalarımız var. Onları nasıl kullanabiliriz diye bakıyorum şu anda. Şimdi hero'lara basamıyorum. Şöyle inşaatçıya tavsiyelerine bakayım. İksir toplayıcı, kışla. Kışlalar umurumda pek değil şu anda. Kara iksir sondası, kışla, kara iksir sondası. Aslında sondaları basmamız lazım. Ama biz hızlandırma yaptığımız için sondaları basmayacağım şu anda. Şöyle biraz savunma basalım arkadaşlar. Bizim savunmamız çok geride çünkü gerçekten yani kabul etmem gerek ki. Ne? Yeni güdümlü hava mayını demiş. Daha biz güdümlü hava mayınını almamışız. Şaka gibiyim ya.
Gerçekten şaka gibiyim abi. Hemen aldım onu güzelce, sıkıntı yok. Şuradan şöyle geldim. Dev bombaya bastım arkadaşlar. Sadece bir tane inşaatçım kaldı. Onu da gerçekten şöyle mantıklı bir yere verip yan köye geçmek istiyorum. Evet. Şöyle bir iki tane duvar basalım şu iksirle. Şuradan geldim. Anam basamıyoruz. Bu yükselmiş zaten. Şunu basabiliriz. Buradan bir duvar bastım. Bir duvar daha bastım arkadaşlar. Hemen geri geldim buraya. Şöyle güzel biraz ganimet çekelim. Şöyle biraz altın çekelim abi. Gayet iyi. Savunma basabiliyor muyuz? İksir sondası hayır. Savunma basacağım. Gizli Tesla var mı? Okçu Kulesi okeyim abi. Okçu Kulesi'ni de gönderdim arkadaşlar. Şu an gayet güzel bir yükseltme yaptığımı kesinlikle düşünüyorum. Artık yan köye geçip onları da diğer şeyleri de basmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben yan köyü oynamıyorum arkadaşlar. Eskiden kız arkadaşım oynuyordu ancak burada hesap paylaşmak yasak olduğu için hesabımız kilitlenmişti. Ondan sonra geri aldık. Ben bu kuralı bilmiyordum. Bu da kötü bir tecrübe yaparak arkadaşlar öğrenmiş oldum. Şimdi şuradan hızlandır diyorum ilk öncelikle. Şunu bir hızlandıralım. Burada bayağı bir toplanması gereken şey var arkadaşlar. Şöyle sağa sola azıcık temizleyelim. Malum çatır çutur yeşil taş harcadık abi. Bunları hızlı bir şekilde kurtarmam gerekiyor. Şöyle alalım bunları güzelce temizleyelim, temizleyelim. Harika. Bunları temizleyelim. Şunlar 30 saniye mi ne sürüyor hiç sevmiyorum. Bakayım bir 1 dakika sürüyormuş. Yuh be kardeşim. Evet. Şimdi buraya geldim tekrar. Neyi verebilirim abi? Laboratuvar arkadaşlar bence şu bombacı mülayimi verebiliriz. Emre Karan dediği gibi o diyordu galiba. Bombacı mülayim mi diyordu? Ne diyordu? Öyle bir şey hatırlıyorum. Bombacıyı arkadaşlar 11. seviyeye 2 günlük gönderdim gitti. Oh, kafamız rahat. İnşaatçımız elimizde. Şöyle bir tavsiye edilenlere bakmak istiyorum canlarım. Havai fişek, top ezici. Havai fişeği de gönderelim bence. Bir saniye. Burada rünümüz kaldı şimdi. Gerçi orayı doldurduysak rünü kullanmanın pek bir anlamı yok. Rün ikinci başka bir köy yükseltme videosuna kalabilir bence. O yüzden rünü es geçiyorum abi. Burada da inşaatçıyı dolduralım canlarım benim. Ondan sonra videomuzu yavaş yavaş kapatabiliriz. Havai fişeği de şöyle 2 günlük gönderdim. Burası tamamlandı diye düşünüyorum şu anda. Evet, çok güzel bir yükseltme videosu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten saldırı anlamında bayağı bir yol kat ettik. Gerek askerlerimiz gerek hero'larımız ve keyif aldım ben de. Umarım sizler de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğlendiyseniz lütfen bana destek olmak için like atıp abone olup bir de güzel yorum patlatmayı unutmayın canlarım ciğerlerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.